Takım elbiseli oyuncudan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen hayran haritalarından birini oynayacağız. Evet, şöyle başlayalım. Heh. Şöyle bakalım. Bu haritayı kim yapmış? Merhaba abi. Adım Yunus Emre. Devamı sandıkta. İyi eğlenceler. Yunus Emre'ye buradan çok teşekkür ederiz bize bu haritayı gönderdiği için. Teşekkürler Yunus. Bakalım şöyle sandık. Kurallar. Kurallar. Tabelaları mutlaka oku. Hile yapma. Spawn point serbest. Tamam. Spawn point serbest. Oh. Benden iyisi olamaz. Buna basarsan eşyaların gitmez. Tamam. Şöyle dur. Bu ne? Döner ekmek. Oo, <laughs> yarım ekmek. Döner ekmek aldık. Çok iyi. Şöyle. Eşyalarım gitmesin benim. Bu ne? Ne yanıyor burada? Ne ısınıyor? Banyo yapıyor. Oo, çok sıcak. Yanıyorum. <laughs> Bakalım başka. Buralar baya, hani Yunus Emre baya uğraş. Uğraşmış ya. Baksanıza arkadaşlar haritaya şöyle. Hani şurası bile, tamam, ben burada yaşarım. Buralarda bir şey yok. Tamam. Herhalde başlayacağız. İlk nereden başlayalım? Sırayla gidelim. Parkurdan başlayalım. En sevdiğim. Bilirsiniz parkur benim işim. Spawn point check. Tamam, şöyle hemen point çekelim. Ee, game mode filan onlar yazıyor mu bilmiyordum ama sanırsam game mode sıfırda oynuyorum şu anda. Ye- Hadi bakalım başlayalım. Hadi bismillah. Mükemmel bir atlayış. Haydi. Ova. Ova düştük. Dur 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 dur. Tık tık. Buraları hızlı yap Samet, takım elbiseli. Allah sonra seninle alay ediyorlar. Sonra diyorlar ki Samet abi parkurları yapamıyorsun. E yapamıyorum. Yeniyim. Ne yapayım? Elimden geldikçe yani yapmaya çalışıyorum. Yani, yani bunu yapamıyorsam ne olacak? Herkes de Minecraft'ta prof olacak diye bir şey yok yani. Haksız mıyım arkadaşlar ya? Allah. Spawn point'imizi şöyle çekelim. Hoppala paşam. Heh. Güzel.
Evet, güzel gidiyoruz. Güzel güzel. Evet evet evet. Şu an tam istediğim gibi gidiyoruz. Yok. Ah, evet. Çok iyi. Çok iyi. Aman aman. Evet. Çok iyi geldik buraya kadar. Spawn point'imizi alalım şurada. Hop. Spawn point'ler burada önemli yani, aşağı doğru iniyoruz sonuçta herhalde. Hoppala. Hop. Allah. Tüh, öldük. Tamam, hemen şurada başlayalım, devam edelim. Allah! Fazla bastım. <laughs> Çok özür dilerim. Heh, çok iyi. Çok iyi. Allah, canımız da gitti ya. Ana. Atlayamadık ama şeyde gitmedi. Neyse yani bu kadar hani bu, buradan buraya atladık işte, tamam. Evet, parkur bitti. Evet, ilk parkurumuzu bitiriyoruz. Çok kısa bir sürede mi bilmiyorum ama hani bana göre iyi bir sürede bitirdim. Dropper. Oo, bu dropper da efsane şey. Hadi bakalım. Ben bu dropper'ı çok iyi yapamıyorum ama spawn point çek. Tamam, şöyle bir çekelim. Şimdi biliyorsun vallahi <laughs> biliyorum da hani ne olduğunu da hani çok da iyi yapamıyorum. Nereden hani nereden atlasam acaba? Şuradan kendimi bıraksam. Allah. Olmadı vallahi olmadı. Abi bu, bu zor ya. Allah. Abi. Yaptım. Yapacağım. Hadi hadi. Hadi Teo. Hadi. Aa! <laughs> Maviye kadar geldik. Ya arkadaşlar bu baya zor ya. Hani öyle kolay değil. Bir de çetrefilli yapmış. Lan İnsan kolay yapar. Lan ölmedim, ölmedim. <laughs> Azıcık değdim.
Ay. Arkadaş bu nedir ya? Hadi. Hadi. Abi. Lan. Lan. Şuradan mı atlasam? Yok. Buradan buradan. Abi şu aradan niye geçemiyorum? Ha. Sinirlendim. Yapacağım. Hadi. Hadi. Ula ula. Abi. <laughs> Çok az kaldıydı ya. Ben başka yerden atlıyorum bu sefer. Bu sefer buradan. Yok burası. <laughs> Abi biraz önce çok az kaldıydı ya. Aha bakmadan atladım. Ulan Geronimo. O o o. <laughs> Abi bura bayağı zormuş. Arkadaşlar bunu nasıl yapılıyor bu ya? Bunu... Abi çok az kaldıydı ya. Ah! Ben su zannediyorum. Aa, çakala bak. <laughs> Lan. Abi ben orayı su zannettim arkadaşlar ya. Şöyle size baka baka konuşayım. Arkadaşlar ben orayı su zannettim. Ne güzel de geçtim diye sevindiydim bir an. Abi orası da su değilmiş. Vay çakal. Ya vay anasını ya. Ne zor yapmış burayı. Kafam çarptı. Kafam kocaman benim ya. Koca kafalıyım ben. Ah. Arkadaşlar orayı nasıl geçeceğiz ya? Valla kıra kıra geçerim ha. Abi. Abi yemin ediyorum çok az. İleri gittim ama gitmedi. Yok. Yok arkadaş bu olmuyor. Bunu yapamıyorum. Buna biraz daha çalışmam lazım arkadaşlar benim. Bunu yapabilmem için benim buna buna hiç hani bu kadar zor gelmemişti bana. Ne güzel böyle atlıyordum. Hani bari o köş Lan bari o köşeleri su yapsaydın ya. Ha? Niye o köşeleri su yapmadın? Yok, sadece nokta kadar bir yeri su yapmış. Hani insaf. Bunlar geçen helal olsun yani Minecraft. Yani iyi oynuyor demektir. Ben o kadar iyi değilim. Eh. Vallahi arkadaşlar yapamıyorum. Ne yapasak? Ben ne buldum biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında o kadar sonuna geldiydim. Bak. Bak. Sonuna kadar geliyorum da orasının o şey olduğunu bildiğim için. Evet, deneme bin beş yüz elli altı. Ha, ölüm geçiyor. Ölüm. Ölüm dediğin nedir? Ya ben bunu aşağı inip bir game mode bir şey yapacağım ya. Dur. Ha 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 ölmüyorum. Ha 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 ölmüyorum. Bak şuradan geç. Tim diyelim. Bir de buraya gitmem lazım. Arkadaş bu nedir ya? Veya şurası? Yok burası da. Tam böyle ortaya küçük. Vay anasının gözü. Hani yok artık LeBron James. Biraz zor. Biz pardon abi. Heh. Heh, biz böyle yapalım ya. Her taraf su olsun. Hani geçebiliyorsak böyle geçelim. Geçemiyorsak da geçemeyelim değil mi arkadaşlar? Hani o kadar da şey yapmayın. Ha, bunu birazcık hani tolerans, ha, torpil yapın bana. <laughs> Ha, böyle bana torpil olsun. Ha, böyle geçebiliyorsam geç. Hah bak tıtık geçtim. Ha, bu kadar basit. Ula şimdi çıkamıyorum. Heh, var şuradan çıkayım. Hı, çıktım. Heh, tatam işte bitti. Dropper bitti. Teşekkürler. Evet işte bunu da Türk aklıyla çözdüm işte. <laughs> Helal olsun bana. Lan burada bir şey ısınıyor yine. Şimdi bulmaca. Bakalım bulmaca, buldurmaca. El üstünde. Ana. Hani? Hani hocam? Hocam hadi. Ya bu kapıyı açıyor.
E ben bulmacaya nasıl gideceğim? Ayda arkadaş burada bir hata yapmış. Tüh. Tüh. Vallahi Yunus Emre bak burada bir yamukluk yapmışsın. Bunu gördüm bak. Hiç benden kaçmaz. Hani ama yine de bu bulmacı yaparım. P V P'ye gidelim bakalım. Hadi bakalım. Hop. Ana. Oha. Çok karanlık. Yuh. Ay. Lan. Arkadaş çok karanlık ya. Ben bu kadar karanlıkta oynayamam. Korkarım. Vallahi olmaz. Şuralara azıcık meşale koyalım da aydınlansın. Vallahi, vallahi böyle korkunç olmuş ya. Allahu Ekber. Yemin ediyorum tırstım. Oha. Tırstırdı beni ya. Horr dedi bir anda bir çıktı bir şey. Vallahi korktum. Şöyle bir G mod sıfır alalım. Şunu şöyle bir sandığa koyalım da. Ee, başka? Dur bakayım ben ne, neyde oynuyorum? Barışçıl'da oynamayalım. Kolayda oynayalım ya. Şunları da şöyle alalım. Tık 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 tık. Tık. Kuvvet mi? Oh. Mis. Yarasın. Oh. Yunus Emre var ya o. Yemin ediyorum o. Oh. Vallahi yarasın ya. Çok iyi oldu bu Yunus Emre. Vallahi artık spawn point çekeyim değil mi? Aynen burada bir spawn point çekeyim. Yoksa nanay. Hadi başlayalım. Lan. Hadi başlayalım. Yaratık. Ne oldu lan? Şalteri indir. Taramalı geliyor. Hani? Hani? Dur bakayım ben hala şey değil miyim? Bende mi sorun var? Yo. Ha burada da bu. Arkadaş. Ne oldu?
Hey. Yaratık. Yaratık beni duyuyor mu? Vallahi hiç duymuyor. Yaratık beni duymuyor. O zaman biz atacağız. O ne lan? Aa öldü. At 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 at. Aa! Aa ben bu kadar <laughs> beklemiyordum. Küçük bekliyordum. Küçük çıktı, küçük zannediyordum. Oha be. Şş, oğlum arkadan gelme lan küçük. Lan vurulur mu lan? Lan ben ben size vuruyor muyum? Aa, vuruyorum tabii. Lan lan. Lan ölün be. Lan. Arkadaş sen öl ya. Lan. Çoğalıyorlar. Lan mitoz bölünüyor bunlar. Allah. Her yerdeler. Bu ne lan? Allah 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 Allah. Nidalarıyla saldırıyorum şu an. Arkadaşlar. Lan insan acır biraz. Oha. Oh. Çüş. Ay. Lan. Lan. Aa işte. Ne lan? Kim zıplıyor? Hani? Başka yok. Evet. Bunu hallettim. Oo, magma kremi kazandım. Bizden bir magma kremi kazandınız. Bu ne lan böyle? <laughs> Ha siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Ha ha a a a a hoppalı. A a zehirledi. A a. Oğlum bu ne? Lan ne pis yaratıksınız lan siz böyle. Lan lan öl ulan. Öl ulan öl öl. Öl öl ulan. Hoplayıverin. Lan ölmüyordu. Aa sen kime şişe atıyorsun? He? Lan lan tipe bak tipe bak. Lan lan evlatlık olsan sevilmez. Lan bu nasıl? Lan ölmüyordu arkadaş. Heh şükür. Arkadaşlar zehirlendim. Yardım edin.
Evet, bunu da koyalım. Şimdi sıra geldi buna. Bu ne arkadaş böyle yanar... Oha oha. Yanar dönerli. Evet. Döner ustasıyım. Buyurun. Ben böyle köşeye sıkıştırıyorum. Gel gel gel. Come on, come on. Al lan. Al. İki arkadaş daha çağır. Onu. Nereye kayboldu? Ha, burada. Hepsi köşeye sıkışıyor. Bu ne oğlum böyle dönüyor. Böyle yaratık. Lan oğlum sana yaratık demek için. Ta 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 tam. Temizledim. Hepsini. Fırlatsaydım be. Bak Yunus Emre, burada da bir hata var gibi ama. Artık bilemiyorum. Ah, hemen doluyorlar. Aa, psikopat. Oğlum sen kimsin? Allah'a güçlü. Hadi. Hadi come on. Come on, come on. Come on, come on. Come on. Ya işte bu. Bunu da hallettim. Vay. Ah, ah, pis, psikopata da renk değiştirdi. Lan, lan. Heh, bunlar da bitti. Hepsini bitiriyorum. Hepsini. Bu ne? Bu ne lan? Oha. Ne fırlatıyor lan? Aha, ben bunu ilk defa görüyorum. Arkadaşlar. Lan. Lan bu ne? Ha. Ah. Ya ben niye havada kaldım? Bilemiyorum da. Yükselmek diye bir şey var. Lan. Lan belir. Ah, patladı. Oğlum. Dur lan. Yükselme diye bir şey verdi bana ya. dört, üç, iki, bir. Hop. Güm.
Şöyle şunları da alalım. Lan bu ne lan, bu ne, bu ne böyle ok mu olur baba. Lan. Lan oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Neyse lan. Lan oğlum bana ok atana ok atarım ha. Ok atmayın. Sese bak. Pis domuz. Defol. Al ulan bir ok. İki ok, üç ok. Kaçma lan, kaçma. Ulan. Ay. Hayt be. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Evet, burada hepsini kullandık. Ne oluyor? Evet, burada bitti. Tamam, artık geri dönelim. Ne oluyor? Bir ses yapıyorlar. Yok değil mi? Yok. Temiz. Haydi geri döndük. Merhaba, biz geri geldik. Bakalım ne kalmış? Bulmaca. Bulmacaya gidemiyorduk. P V P son. Şu bulmaca... Arkadaşlar bulmacaya gitmek istiyorum. Bir game moda gireyim. Bulmacaya gidelim ya. Şuradan bir kazma alalım. E çünkü hani şimdi Yunus Emre'nin de haritasını bozmak istemiyorum. Çok da güzel yapmış. Ama bulmaca nerede? Sanırsam burası. Ben şuradan girebiliyorsam gireyim hocam. Şöyle de kapatalım. Bir dakika, nereden? Burada. Sanırsam değil mi? Heh, şöyle alalım. Şurayı da aydınlatalım. Daha şurayı da aydınlatalım. Güzel. Evet, şalteri bul. İpucu, entler nereye bakıyor? Entler nereye bakıyor? Game. Yani kalsın game mode'da, bir şey olmaz. Zaten şey bulmaca. Ent. Bunlar şimdi ent. Değil mi? Bunlar nereye bakıyor? Bunlar düz bakıyor. Buralarda mı?
Aha. Oha. İşte bu be. İşte ben. İşte ben. Ya arkadaş çok kolay oldu bu. Her yere koydum. Her yere koydum. Buldum bak buradaymış. Tam şurada. Çok teşekkürler. O valla ipucu çok kolay. <laughs> Çok iyi ya. İpucu çok iyiydi. Çok teşekkürler. Tak, aç kapıyı. Hop geldik. Evet. Çok güzel oldu. Ha, burası da içimi ısıtıyor ya. Vallahi. Müzik koyabiliyor muyum? C D diye mi? Ne? Kaset. Bizim zamanımızda kaset vardı. Bakayım. Ne şuraya şöyle. Evet, dans edelim. Tamam yeter. <laughs> Çok güzelmiş ya. Harika. Tamam. Yeter bu kadar. <laughs> Abi çok güzelmiş. Yeter. Uyu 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 uyu. Uyu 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 uyu. Hop. Kalk. Tamam. Evet. Artık sona gelelim. Son. Lobiye dönmek için yok. Lobiye dönmek istemiyorum. Ve map'i değerlendirmeyi unutma. Dediğim gibi Yunus Emre. Bulmacaya gidemedim. Bulmacada bir hata vardı. Hani harita güzel olmuş. Harita efsane. Efsaneler arasında dediğim gibi ama bulmacalara gidemedim. O haritaya gidemedim. Bir orada bir sıkıntı var. Bir de P V P hani yumurtaları atmadı. Hani zombiler gelmedi bana. Onda bir, bir sıkıntı mı var çözemedim hani. Baktım ben barışılda da değilim. Ama onlara ha- hani sorun değil, çok da sorun değil. Ama harita çok güzel olmuş. Çok eline sağlık. Bu haritayı bana gönderdiğin için çok teşekkür ediyorum. Yunus Emre. Yunus Emre adamsın sen. Hadi azıcık. Şöyle bakayım ne yazmış bana. Map'i, abi bu map'i oynadığın için teşekkür ederim. Şalter indirmeyi unutma. Takım elbiseli oyuncu. Teo. Unutmam. Ben de sana çok teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Oo, bir, iki, üç. Anam. Oo, efsane. Teo. Takım elbiseli oyuncu. Vallahi efsane olmuş Yunus Emre. Çok teşekkür ediyorum. Var ya, helal olsun sana. Teo. Evet. Artık videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı sakın unutmayın. Daha çok hayran haritaları istiyorsanız tabii ki. Hoşça kalın. Bay bay.